Merhabalar. Bugün ilk shorts videoma hoş geldiniz. Şimdi benim böyle bir masam var. Burası dağınık, pardon. Sonra benim böyle bir multimetrem var. Modeline bakabilirsiniz. Nerede lan bu? Ya odak yapmıyor ki bu mal telefon. Eski eski. İşte bak. UT33D Plus artı. Yani güzel bir multimetre. Benim şimdi eskiden başka bir multimetrem vardı. Bu tabii çok kaliteli bir şey. Benim eskiden herkes de en az bir kere olmuştur belki, bilmiyorum ama bence herkes de en az bir kere olmuştur. Böyle bir arkadaşım vardı. Sonra bunun probları gitti. Gitti. Ondan sonra ya YouTube Allah seni ne etmesin ya. Bitirdim videoyu.